Erdemli Meslek Yüksekokulu bilgisayar programcılığı ve işletme programıyla birlikte 1994 yılında Alata'da kurulmuştur. Daha sonra sırasıyla muhasebe ve vergi uygulamaları, bankacılık ve sigortacılık programı ve turizm animasyon programları kurulmuştur. 5 bölüm 6 programla halihazırda faaliyetlerini devam etmektedir. Erdemli Meslek Yüksekokulu'nda 5 bölüm 6 program var. Bunlardan bankacılık ve sigortacılığın örgün ve ikinci öğretimi olmak üzere 70'er kontenjanı, işletme, muhasebe ve bilgisayar programcılığı bölümlerinin ise 60'ar kontenjanı, turizm animasyon programının ise 40 kontenjanıyla öğrenci almaktadır. Ve toplam öğrenci sayımız mevcutta aktif olan yaklaşık 1000 öğrencidir. Meslek Yüksekokulumuz 2005 yılında bu binasına, Erdemli merkezdeki bu binasına taşınmıştır. Bu binayı Erdemli Uygulamalı Teknoloji ve İşletmecilik Yüksekokulu ile birlikte ortak kullanmaktayız. Yeteri kadar dersliklerimiz bulunmakla birlikte bir turizm animasyon uygulama sınıfımız, bir amfimiz, konferans alanımız, bilgisayar laboratuvarlarımız, sosyal alanlarımız, yemekhanemiz, kütüphanemiz ve kantinimiz bulunmaktadır. Akademik kadromuz hakkında bilgi verecek olursak 3 tane doktor öğretim üyesi bulunmakta olup 16 tane öğretim görevlisi, toplam 19 akademik kadroya sahibiz. Bu 19 akademik kadronun önemli bir kısmının sektör tecrübesi bulunmakta. Yenilikleri takip eden genç bir akademik kadromuz olduğunu söylemek mümkündür. Öğrencilerimiz için burada planladığımız eğitim modeli hem teorik bilgilerin alındığı hem uygulama bilgilerinin alındığı bir eğitim modelini planlamaktayız. Bu çerçevede Erdemli Meslek Yüksekokulu'nda eğitim gören öğrencilerin mezun olabilmesi için en az 40 iş günü stajını tamamlamış olması lazım. Stajyerleri seçilirken alanlarıyla ilgili stajyerlerin mutlaka seçilmesi lazım. Burada görünen teorik bilgilerin uygulamada karşılığının verilmesi gerekmektedir. Bununla birlikte Erasmus, Farabi ve Mevlana programları gibi çeşitli değişim programlarından da öğrencilerimiz yararlanmaktadır. Erasmus değişim programlarından eğitim değişimi değil de staj olarak yararlanma imkanları vardır öğrencilerimizin de. Öğrencilerimiz işletme, bilgisayar, bilişim, teknoloji, muhasebe, vergi, sigortacılık, turizm gibi birçok alanlarda istihdam edilme olanaklarına sahiptirler. Bununla birlikte özellikle eğitimli personel açığı olan sigortacılık sektörü düşünüldüğünde ve turizm animasyon sektörü düşünüldüğünde bu bölümlerimizin de bu sektördeki eğitimli personel ihtiyacını karşıladığını söylememiz mümkündür. Öğrencilerimizin birçoğunun mezun olduktan sonra lisans tamamlama DGS'de lisans tamamlama sürecine devam ettiklerini söylememiz mümkündür. Bütün programlarımızda lisans tamamlama olanakları bulunmakta olup hatta seçebilecekleri bölümlerde oldukça fazladır, sayısı da fazladır. Öncelikle Erdemli'den biraz bahsetmek istiyorum. Erdemli gerek doğal gerekse kültürel varlıklarıyla önemli bir potansiyele sahip bir şehirdir. Olba Kültür Yolu'nun önemli bir kısmı Erdemli'de bulunmaktadır. Bununla birlikte Elaus ve Sebaste Antik Kenti, Ayaş Antik Kenti, Kız Kalesi, Kanlı Divane gibi kültürel mirasları bulunmaktadır. Toros dağların eteğinde bulunan yaylaları, vadileri, kanyonlarıyla doğal güzellikleri, önemli doğal güzelliklere sahiptir. Ayrıca deniz, kum, güneş denildiğinde zaten ilk akla gelen yerlerden bir tanesi de Erdemli'dir. Bizim Mersin Merkez Kampüsümüzden Erdemli Kampüsümüz arasındaki mesafe yaklaşık 30 kilometredir. Sefer sayısı da çoktur. Öğrencilerimiz de bundan rahatlıkla yararlanmaktadır. Bununla birlikte Erdemli'de 500 kişi kapasiteli bir yurdumuz bulunmaktadır. KYK yurdu. Bu yurdun yarısı erkek öğrenciler için tahsis edilmiştir, yarısı kız öğrencilere tahsis edilmiştir. Öğrencilere bir mesleki açıdan yeterlilik sunacak eğitimi vermeye çalışıyoruz. Artı sosyal ve kültürel açıdan da öğrencilerimizi destekleyecek dersler koyuyoruz. Örnek verecek olursak bütün bölümlerimize seçmeli ders olarak temel dans, dünya dansları, sosyal sorumluluk projeleri, çevre bilinci, web tasarım, temel kodlama gibi dersler de verilmektedir ve böylece öğrencinin sosyal yanı da tamamlanmaya çalışılmaktadır. Öğrencilerimize ön lisans düzeyinde eğitim almak isteyen tüm öğrencilerimize tüm imkanlarımızı seferber edip öğrenci odaklı bir eğitim sunmaya çalışmaktayız ve bütün öğrencilerimizi de bekleriz.